Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Senden Önce dizisinin afiş çekimi yapıldı arkadaşlar. Alpnavruz Sinemunsal ve Nilperi Şahinkaya'yı buluşturan Senden Önce dizisinin afiş çekimi bugün yapıldı. Senden Önce dizisi iddialı geliyor arkadaşlar. 3 başarılı oyuncu Alpnavruz Sinemunsal ve Nilperi Şahinkaya'yı bir araya getiren dizi yakında seyircileriyle buluşacaktır. Dizide olaylar eşi Merve'nin kendisinden uzaklaşmasına anlam veremeyen Hakan'ın Alpnavruz Sahra'yla Nilperi Şahinkaya sınavıyla başlıyor. Feride Kaytan'ın yönettiği Başak Hangi Gün'ün yazdığı dizinin oldukça gösterişli bulunan ilk tanıtımının ardından bugün de afiş çekimi yapıldı. Arkadaşlar iki çok güzel kadın oyuncumuzu ve yakışıklılığı ve başarılı oyunculuğuyla beğeni toplayan Alp Navruz'un afiş çekimlerinden bir kare sosyal medyaya düştü. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.